Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Fenomenal kitabımızda tam sayıların tam sayıları kuvvetlerinde kalıplaşmış iki soruların çözümüne 9. sorumuz ile devam ediyoruz. Aşağıda birim cinsinden eşit aralıklarla bölmelendirilmiş farklı uzunluktaki iki cetvel üst üste konulup aynı hizadaki altta bulunan cetvel üzerindeki sayı taban, üstteki ise kuvvet olacak şekilde üst ifadeler oluşturulmuştur. Şekilde gördüğümüz gibi 4 üssü eksi 2, 5 üssü eksi 1, 6 üssü 0, 7 üssü 1, 8 üssü 2 şeklinde ifadeler oluşmuştur. Şimdi cetveller yukarıdaki konumdayken üstteki cetvel bir birim sağa geldi. Yani eksi 2 ne oldu arkadaşlar? 5'in üzerine geldi. Eksi 1, 0, 1 ve 2 oldu bu kez de arkadaşlar. Daha sonra alttaki cetvelde bir tane sola gitti arkadaşlar. O zaman 6 buraya geldi. 7, 8, 5 ve burası da ne oldu arkadaşlar? 4, 3 şeklinde gitti. Arkadaşlar üst üste olan sayılara dikkat edin. Bu cetvel artık burada. Şu şekilde. Bu cetvel ise burada şu şekilde. Bu durumda oluşan üst ifadelerim 6'nın üstünde eksi 2 var. 1 bölü 36'dır. 7'nin üstünde eksi 1 var. 1 bölü 7 var. 8'in üzerinde 0 var. 1. Fakat 5 üssü eksi 2 yok. Çünkü eksi 2 buraya kaydı sevgili arkadaşlar. Cevabım Bursa olacaktır. Bu sorun bu kadar. 10. soruma geldim. Şeyda öğretmen eşit aralıklarla bölmelendirilmiş aynı uzunluktaki iki cetveli üst üste koyup aynı hizadaki yeşil cetvel üzerindeki tam sayı taban, mavi cetvel üzerindeki sayı kuvvet olacak şekilde üst ifadeler oluşturmuştur. Cetveller görseldeki gibi konumlandırıldığında eksi 4 üssü 0, eksi 3 üssü 1 şeklinde ifadeler oluşmuştur. Şeyda öğretmen yukarıdaki gibi konumlandırılmış cetvellerden mavi cetveli 2 birim sola kaydırdı arkadaşlar. Bu durumda 0 burada, 1 burada, 2 burada, 3, 4, 5 şeklinde bir sıralama olacaktır. Yeşil cetvel de bir birim sağa hareket ettirildi arkadaşlar. Bu durumda eksi 1 burada, 0 burada tabii ki. Bu arada bu cetvelim şöyle bir şey oldu. Yani şurası artık yok tabii ki. Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5. Yeşil cetvelinde tam olarak burada bitti arkadaşlar.
Dikkat edelim. Eksi 2 ile 5 aynı hizada arkadaşlar. Eksi 2 üssü 5 oldu. Parantez kuvvet tabii ki. Eksi 32. Eksi 3 üssü 4 oldu. Negatifin çift kuvveti pozitif artı 81. Eksi 4'ün küpü oldu. Negatifin tek kuvveti negatif eksi 64. Eksi 5'in parantez karesi artı 25. Eksileri kendi arasında toplayayım. Artıları da kendi arasında. 81 ile 25'i topladım. Artı 106 yaptı arkadaşlar. 64 ile 32'yi topladım. Eksi 96 yaptı. Aradaki farkın 10'dur. Bu 4 ifadeyi toplarsam cevabım D seçeneği yapacaktır. Çok sevgili arkadaşlarım, 11. sorum ile devam edeceğim. Aşağıda sırayla 1'den 300'e kadar numaralandırılmış 300 balon vardır. 50 tane isabetli atış yapan Mert, yani 300 balonun 50'sinin ağzını burnunu kırmış. Her atışında bir balon patlatmış. Numarası 3'ün doğal sayı kuvveti. Burada çok karıştırılan bir şey var. Doğal sayılar 0, 1, 2, 3 şeklinde sonsuza kadar gider. Genelde insan arkadaşlarım 0. kuvveti unuturlar arkadaşlar. Hangi balonları vurduğunda 10 puan alıyormuş? 3'ün doğal sayı kuvveti. Şimdi 3 üssü 0'ı vurduğunda, yani bir numarayı vurduğunda alıyor. 3'ün birinci kuvveti 3. Sürekli 3 katına çıkarak gideceğim. 9, 27, 81, 243. Arkadaşlar 243'ün 3 katını alacak olursam 3 üssü 5 tabii ki burası da. Zaten bu aralığı geçecektir. Diğerlerine vurduğunda ise 2 puan. Arkadaşlar bize en fazla puanını sormuş. O zaman şunu varsayacağım ben. 10 puanlık bütün topları vursun ki çok puan alsın. Yani burada 6 tane topu vurursa arkadaşlar 10 puan alacak her birinden. 6 çarpı 10'dan 60 puan alacaktır. Şimdi 6 top vurdu. Geriye vurması gereken kaç top kaldı? Balon 44 tane. Çünkü toplam 50 taneydi. 44 tanenin de her birinden 2 puan aldı arkadaşlar. 88. 60 ile 88'i toplayacak olursam Mert'in 148 puandan daha fazla alamayacağını söyleyebilirim. Çok sevgili arkadaşlarım. 12. sorum ile devam edeceğim. Yanda sırayla 1'den 300'e kadar numaralandırılmış 300 tane balon vardır. Her bir atışta sadece en soldaki balona atış yapılabilmektedir. İsabetli atış sonucu 1 numaralı balon vurulduğunda sistem hareket ederek 2 numaralı balon başa gelmektedir. Her seferinde hedefteki balon vurulduğunda sistem bir sonraki balonu hedefe taşıyormuş. 5 yarışmacı şekil 1'deki gibi 5 farklı poligona 300'er atış yapıyor. Birinci yarışmacı ilk 50, ikinci yarışmacı ilk 70, üçüncü yarışmacı ilk 100, dördüncü yarışmacı ilk 200 ve beşinci yarışmacı ilk 270 balonu patlatıyor.
Poligondaki numarası 2'nin pozitif tam sayı kuvveti olan balonlar, pozitif demiş yani 0'dan sonrası 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde. Balonlar kırmızı, diğerleri yeşil renkli olduğuna göre toplam vurdukları kırmızı renkli balon sayısını soruyor bana arkadaşlar. Şimdi birinci yarışmacı 50 balon patlatmış, ikincisi 70, üçüncüsü 100, dördüncüsü 200, 100, dördüncüsü 200, beşincisi ise 270. Kimler kırmızı renkli arkadaşlar? 2'nin kuvvetleri arkadaşlar. Şimdi şu kenara 2'nin kuvvetlerini beraber yazsak pozitif kuvvet dedi. 2'nin 1'i 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512 diye gider arkadaşlar. Şimdi 50'ye kadar 2'nin kaç kuvveti var arkadaşlar? Dikkat edelim. 5 kuvveti var. 70'e kadar 6 kuvveti var. 100'e kadar yine 6 kuvveti var. 200'e kadar 7 kuvveti var. 270'e kadar 8 kuvveti vardır 2'nin arkadaşlar. Bu durumda bunların tamamı kırmızı renklidir arkadaşlar. Toplam vurulan kırmızı balon sayısı bunların toplamıdır. 11, 17, 24, 32 tane balon kırmızı renklidir diyoruz arkadaşlar. Yeşili de niye yazmış? Çok da önemli olmadığı için yazmış arkadaşlar. 13. sorum ile devam ediyorum. Aşağıdaki evin önünde bulunan aydınlatma direğindeki lamba açıldıktan sonra 1 dakika boyunca yanmakta. Ardından 5 dakikalık aralıklarla 5 dakika sönük kaldıktan sonra önce 3 dakika sonra 9 dakika şeklinde. Şimdi şu şekilde başlangıçta 1 dakika yandı. Sonra 5 dakika mola verdi. Sonra 3 dakika yandı. Yananları şöyle işaretleyebilirim. Sonra yine 5 dakika mola verdi. Bu sefer 9 dakika yandı. Sonra 5 verdi. 3'ün doğal sayı kuvvetleri yani 27 yanacak gibi gibi diyoruz arkadaşlar. Aydınlatma direğindeki lamba açıldıktan 1,5 saat sonra, 1,5 saat dediğim şey 90 dakikadır arkadaşlar. Burada dakika biriminde çalıştığımız için dakikaya çevirdim. Bu lamba toplam kaç dakika yanık kalmıştır diye soruyor arkadaşlar. Şimdi ben 27'ye kadar devam ettirdim. Kaç dakika geçti? 6, 9, 14, 23, 28, 55 geçti. 5 dakika ara verdi, 60 dakika geçti. Bu sefer arkadaşlar 90'a tamamlaması için toplamda 30 dakika yanacaktır ve daha sonra kapatılacaktır. Ne kadar yandı arkadaşlar? Şu 5 tabii ki molaydı. 4, 13, 40, 70 dakika boyunca yanık kalmıştır diyeceğiz. Cevabımız A seçeneğidir. Çok sevgili arkadaşlarım. 14. soruma geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Burada burayı 81 alma olasılığınız var ama bu zaten 90 dakikayı geçemez arkadaşlar. 90. dakikada kapatılıyor. 14. sorum. Evin önünde bulunan aydınlatma direğindeki lamba açıldıktan sonra 1 dakika yandı. Daha sonra 3 dakikalık aralıklarla 3 dakika mola. 2 dakika yandı. Daha sonra yine 3 dakika, bu sefer 4 dakika, yani 2'nin kuvvetleri şeklinde gidiyor bu sefer. Aydınlatma direğindeki lamba açıldıktan sonra 3 saat sonra kapatılmıştır. Yani 180 dakika sürmüş. Yine bize kaç dakika yanık kaldığını soruyor. Şimdi devam ettirmek kadar makul bir şey yok. Çünkü toplama işlemi yapacağız arkadaşlar. 4 yandı, 3 dakika mola. Ondan sonra 4'ün 2 katı 8 yandı, 3 dakika mola. 16 yanacak, 3 dakika mola. 32 yanacak, 3 dakika mola. 64 yanacak, 3 dakika mola. 128 yanacak, 3 dakika mola. Zaten burada bir yerde bitecektir. Toplayarak gidelim kaç dakika olduğunu. 4, tamamını topluyorum. Çünkü açıldıktan 180 dakika sonra diyor. Yani molalar dahil tabii ki. 4, 6, 9, 13, 16, 24, 27, 43, 46, 78, 81, 145, 148 arkadaşlar. 148'den sonra burada 128 yanamaz. 32 saniye daha, 32 dakika daha yanar arkadaşlar. Ve daha sonra kapatılır arkadaşlar. Şimdi yanan yani yuvarlaklıları toplayalım. 1, 3, 7, 15, 31, 63, 127, 159 dakika yanık kaldığını söyleyeceğiz. Cevabımız Diyarbakır'dır. Çok sevgili arkadaşlarım. 15. sorum ile devam ediyorum. Aşağıda bir kurumdaki kitaplıkta bulunan dosyaların yüzler basamağında bulunan rakam raf numarasını gösteriyor. Yani 6. raftaysa 6 ile başlıyor. 600'lü bir sayı. Buradaysa 500'lü, 400'lü, 300'lü gibi gibi gidiyor arkadaşlar. Ve her rafta 601, 627 dediğine göre 27 tane dosya bulunuyor. Akif yukarıdaki kitaplıktan 2 dosya almıştır. Almış olduğu dosyaların numaraları aynı sayının farklı pozitif kuvvetleriymiş arkadaşlar. Şimdi 2'nin 3 basamaklı kuvvetlerine gelelim. 2 üzeri 7, 128'dir. Burada var mı? Yok. 2'nin 8'i 256'dır. Burada var mı? Yok. 2 üzeri 9 512 burada var. Okey. Fakat 2 üzeri 10 1024 burada yoktur. Demek ki 2'nin kuvveti olması imkansızdır arkadaşlar. 3'ün kuvvetlerine geliyorum 3 basamaklı. 3 üssü 5 243'tür. Bu aralıkta yok. 3 üssü 6 243'ün 3 katını aldım. 729 yapar arkadaşlar bu aralıkta. Değildir tabii ki, daha fazla gidemem. 4'ün kuvvetlerine gelelim çok hızlıca. 4'ün küpü 64, 4 üssü 4 yine 256. Zaten 4 üssü 5 1024 yapar gitti. 5'in kuvvetlerine geldim. 5'in küpü 125. Bu aralıkta mıdır? Evet, birinci raftadır. 5'in 4'ü 625 bu aralıkta mıdır arkadaşlar? Evet. O zaman raf numaralarını bulduk mu? 625'ten 125'i çıkaralım. İki dosyanın numaraları farkı demiş. Cevabımız 500 olacaktır sevgili arkadaşlarım. Zaten fark kaçtır diye sorduğu için başka bir seçenek olmadığı da ortadadır. Yani devam etsek de karşımıza artık hiçbir şey çıkmayacaktır arkadaşlar. İsterseniz deneyelim. 6'nın küpü 216. 6'nın 4'ü arkadaşlar 1000 küsür bir şey yapacak. Zaten bu ilerleyen sayılarda da aynı şeye dönecektir. Geçtik. Son sorumuz arkadaşlar. Tam sayıların tam sayı kuvvetleri kalıplaşmış ikiz sorular başlığında. Aşağıda bir kurumdaki kitaplıkta bulunan dosyaların yüzler basamağında bulunan yine aynı muhabbet. Bu sefer 30 kitap var her rafta, 5 raf var. Her rafta 30 dosya var. Aşağı Aslı yukarıdaki kitaplıktan 2 dosya almış. Almış olduğu dosyaların numaraları aynı sayının farklı kuvvetleri şeklinde ifade edilebiliyormuş. Bu iki dosyanın numaraları arasındaki fark en fazla kaçtır diye sormuş bu sefer. Neden arkadaşlar? Az önce 27'ye kadar gittiği için 128'i almamıştık ama burada alacağız. 2 üzeri 7 128 arkadaşlar. 2 üzeri 8 256. 2 üzeri 9 512. 2 üzeri 10 zaten. Şimdi 256 bu aralıkta değil. Fakat 128 ile 512 olabilir. Bu ikisi arasındaki farka bakalım hemen. 512'den 128'i çıkarayım. 4, 8, 384. Arkadaşlar A ve B seçeneği zaten ortadan kalktı. Şimdi bir 3'ün kuvvetlerini yazalım hemen.
3 üssü 5 243'tü. 3 üssü 6 729'du. 3 üssü 4'ü yazmamamın sebebi 2 basamaklı olması. 3 ile işimiz yok. 4'ü yazalım arkadaşlar, olmayacak ama 4 üssü 4 256, 4 üssü 5 1024'e eşittir arkadaşlar. Bu da zaten mümkünatı olmayan bir şey. 5'e bakalım. 5'in küpü 125 bu aralıkta mıdır? Evet. Fakat 5 üssü 4 625 bu aralıkta değildir. Hemen 6'nın kuvvetlerini de yazalım. 6'nın küpü 216, başka değerimiz yoktu. 7'ye bir bakalım isterseniz. 7'nin küpü nedir? 49 çarpı 7 yani 280, 63 daha 343'tür arkadaşlar. 343'ün 7 katını alırsam yoktur, yoktur, yoktur. Cevabım C seçeneği olmalıdır. Bu sorumda bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Umarız faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.